Ben Sait, Bol Kepçe Sait. Lakabım kulaklarımdan değil, elimin bolluğundan. Bizde onlarca çeşit yemek var, yüzlerce de müşterimiz var. Hepsine bol kepçeden servis yapıyorum. Bak, bir öğrenci geliyor. Belli ki karnı aç. Ben ne yapıyorum? Hemen bol kepçe dolduruyorum tabağını. Ben nasılsam bankamın da bana bol kepçe hizmet vermesini isterim.
Bolluk, bereket bu hesapta. Türk lirası birikimlerinizi iki farklı yatırım aracıyla değerlendirebileceğiniz Bol Kepçe Hesap Türkiye Finans'ta. Bol Kepçe hesabınızı mobil ya da internet şube üzerinden açabilir. Dilerseniz size en yakın Türkiye Finans şubesini ziyaret edebilirsiniz. Hemen 2500 lira ve üzeri birikimleriniz için Bol Kepçe hesap açın, avantajlı tanışma oranlarından yararlanın.
Türkiye Finans'ta küçük birikim yoktur. Bütün birikimler büyüktür.